Ağustos sonuna yaklaşıyor ve bahçe sezonu sanki sonuna gelmiş gibi mi duruyor? Hıyarlar toplandı, patates yatakları boşalıyor ve havada hafif bir sonbahar hüznü hissediliyor. Peki ya size söylesem ki en lezzetli ve çıtır sebzeler henüz önümüzde. Tam şu an yazın bu son demlerinde ikinci bir hasat dalgası başlatmak için benzersiz bir şansımız var. Bugün bir Eylül'e kadar ne ekilebileceğini ve ilk donlara kadar bahçenizden taptaze vitaminler toplayabileceğimizi ele alacağız. Ve sonbahar mahsulünün neden yaz mahsulünden bile daha lezzetli olabileceğine dair bir sır paylaşacağım. Takipte kalın, çok ilginç olacak. Birçoğu ana hasat sonrası toprağı ilkbahara kadar dinlenmeye bırakabileceğini sanır. Ama bu kaçırılmış bir fırsat. Atalarımız çok iyi bilirdi ki kısa gündüzlerin ve serin gecelerin bir ceza olmadığını, aksine birçok ürün için ideal koşullar sunduğunu. İşin sırrı şu ki yazın sıcaktan bunalıp hızla tohuma kaçma eğiliminde olan pek çok bitki sonbaharda tamamen farklı davranır. Tohuma kaçmak yerine sakince sulu yeşillikler veya kök sebzeler geliştirirler. İşte bizim asıl kozumuz da bu. Boş bahçe yataklarınızı yemyeşil bir vahaya dönüştürecek bitkilerin listesine geçelim şimdi. Ve hız şampiyonlarından, yani bizi hiç bekletmeyecek olanlardan başlayacağız. Bu yeşillikler tohumu attıktan sadece üç dört hafta sonra sofranızda olacak. Listemizin ilk sırasında elbette turp var. Yazın sıcaklardan dolayı acılaşır, sertleşir ya da tohuma kaçma eğilimi gösterirse de sonbahar onun asıl parlama zamanı. Serin toprak ve ılıman güneş sulu, çıtır ve tatlı turplar yetiştirmek için ideal koşulları sağlar. Erkenci çeşitleri tercih edin, derine ekmeyin. Bir aydan kısa bir sürede bahçenizden taze turpları çıtır çıtır yiyebileceksiniz. Sırada ise her türlü yapraklı salata ve roka var. Bunlar yaz sıcağının gerçek mağdurlarıdır. Temmuz'da ne kadar çabuk çiçeklenip tohuma kaçtıklarını hatırlayın, değil mi? İşte sonbaharda bu sorunu tamamen unutabilirsiniz. Serin geceler onlara adeta acele etmeyin, yeşil yapraklarınızı artırın sinyalini verir. Bu yüzden tereyi, marulu ve özellikle de rokayı cesurca ekin. Sonbahar rokası yazdaki gibi keskin değil, daha narin ve hoş bir fındıksı aromaya sahip olur. Ve tabii ki ıspanak. O tam anlamıyla sonbahar bahçesinin kralı. Serin havayı ve kısa gün ışığını adeta bayılır. Ağustos sonunda ekildiğinde uzun kış öncesi vücudumuzun çok ihtiyaç duyduğu vitaminlerle dolu, narin ve etli yapraklar verecektir. Salatalara, smoothie'lere ekleyebilir, yemeklerde kullanabilir veya kış için dondurabilirsiniz. Bu, taze vitamin mevsimini minimum çabayla uzatmanın en kolay ve en hızlı yoludur.
Şimdi de sonbahar bahçemizin gerçek kahramanlarından, yani soğuğa meydan okuyan bitkilerden bahsedelim. Bunlar hafif donun kendilerine hiç zarar vermediği, aksine daha da lezzetli ve tatlı hale getirdiği bitkilerdir. Yeşillikler kadar hızlı olmasalar da alacağınız sonuç sizi kesinlikle sevindirecek. Buradaki asıl yıldız Çin lahanası. Yazın sık sık nazlanıp dolgun bir göbek yapmaya direnen ve çabuk tohuma kaçan Çin lahanası için sonbahar tam da aradığı zamandır. Kısa gündüzler ve serin geceler işte onun tam da ihtiyacı olan koşullar. Ağustos sonunda ekildiğinde taze salatalar ve kimçi için ideal olan sulu kıtır kıtır lahana başları oluşturmayı başarır. Yazınkine kıyasla sonbahar Çin lahanası daha narin olur ve hiç acılık barındırmaz. Onun yanında akrabası olan pakçoy lahanası da harika gelişir. Daha da hızlı büyür ve baş oluşturmaz. Ancak etli, sulu saplar ve narin yapraklar sunar. Hızlı tava yemekleri, çorbalar veya buharda pişirmek için tam bir nimettir. Serin havada yetişen pakçoy daha yumuşak ve tatlı bir tada sahip olur. Ve elbette pazıyı, yani yapraklı pancarı da unutmamak gerekir. Bu sadece faydalı olmakla kalmayıp kar düşene kadar bahçenizi süsleyecek inanılmaz güzel bir bitkidir. Onun parlak sapları ve büyük yaprakları eksi dört ila beş dereceye kadar donlara dayanabilir. İhtiyaç duydukça sadece en dış yapraklarını kesebilirsiniz. Bitki ise tüm sonbahar boyunca size taze yeşillik sağlayarak büyümeye devam edecektir. Şimdi yaz güneşiyle birlikte kök sebzeler mevsiminin de bitip gittiğini sananlar için küçük ama çok hoş bir sürprizimiz var. Hiç de öyle değil. Elbette kışlık devasa havuçlar yetiştirmek artık mümkün değil. Ancak sofranıza taze, tatlı sonbahar kök sebzelerini koymak kesinlikle mümkün. Buradaki asıl sır ise doğru ve erkenci çeşitleri seçmek. Havuçla başlayalım. Kısa sürede olgunlaşan çeşitleri tercih edin. Bunlar genellikle Paris karoteli gibi küçük, yuvarlak veya silindirik köklü havuçlardır. Ağustos sonunda ekildiklerinde hem yeterli büyüklüğe ulaşacak hem de en önemlisi inanılmaz bir tatlılık kazanacaklardır. Sonbaharın serinliği havuca adeta sihirli bir şekilde etki ederek şeker depolamasını teşvik eder. İnanın, yazın böyle tatlı ve sulu bir havuç denememişsinizdir. Sırada daikon, yani Japon turbu var. Siyah akrabasının aksine hiç acı değildir. Çok sulu ve kıtır kıtırdır. Yazın daikon genellikle çiçeklenirken sonbahar ekimi tam da ihtiyacınız olan şeydir. Serin toprakta hızla büyür ve sonbaharın ortalarına doğru salatalar için mükemmel, harika beyaz kök sebzeler elde edersiniz.
Turptan çok daha narindirler ve yemeklere hoş bir tazelik katarlar. Ve eski iyi şalgamı da göz ardı etmeyin. Petrovskaya gibi modern, erkenci çeşitler sonbaharda ekildiğinde narin, sulu ve kesinlikle acı olmayan kök sebzeler verir. İlk donlara kadar küçük boyutlara ulaşmayı başarırlar. Bu, çocukluk lezzetlerini hatırlamak ve hak etmediği halde unutulmuş ancak çok faydalı bu sebzeyi diyetinize eklemek için harika bir fırsattır. Tabii ki bir sonbahar bahçesi taze yeşilliklerin o baharatlı, yoğun aroması olmadan düşünülebilir mi? Baharatlı otlar yaz sonunda ekilmesi gereken bitkilerdir. Böylece ilk kar düşene kadar elinizin altında her yemeğe katabileceğiniz taze bir lezzet kaynağınız olur. Sonbaharda yazdan bile daha iyi büyürler çünkü çiçek açmaya acele etmezler ve tüm enerjilerini gür ve aromatik yapraklar geliştirmeye harcarlar. Burada tartışmasız lider dereotu. Yaz dereotu hızla uzayıp şemsiye şeklinde çiçek açarken sonbahar dereotu bambaşka davranır. Yavaş büyür, gür, yoğun ve çok aromatik çalılar oluşturur. Yeşilliğini birkaç kez kesebilirsiniz ve her defasında narin ve sulu kalacaktır. Taze dereotunun genç sonbahar patatesine veya mantar çorbasına eklenmesi tam bir klasiktir. Dereotunun yanına mutlaka kişniş veya diğer adıyla silantro ekin. Pek çok bahçıvan yazın normal yeşillik vermeye fırsat bulamadan hemen tohum yatağına geçtiğinden şikayet eder. Sonbahar tam onun zamanı. Serin havalarda kişniş, oyma, inanılmaz aromatik yapraklardan oluşan güçlü bir rozet oluşturur. Bu aroma başka hiçbir şeyle karıştırılamaz ve et yemeklerini veya sonbahar salatalarını mükemmel bir şekilde tamamlar. Ve elbette maydanoz. Dereotu veya kişniş kadar hızlı olmasa da Ağustos sonunda ekildiğinde donlardan önce iyi bir yeşillik verir. Dahası maydanoz iki yıllık bir bitkidir. Karın altında harika bir şekilde kışı geçirir ve kar erir erimez ilkbaharın ilk günlerinde sizi taze, vitamin dolu yapraklarıyla sevindirir. Bu nedenle sonbaharda maydanoz ekimi gelecek ilkbahar hasadı için de harika bir yatırımdır. Şimdi gelelim sonbahar bahçesine bakış açınızı tamamen değiştirecek o sürpriz bilgiye. İlk hafif donlardan sonra bazı sebzelerin, örneğin kale lahanası veya havuç gibi tadının belirgin şekilde tatlandığını biliyor muydunuz? Bu bir sihir değil, tamamen biyokimya. Bitki soğuğa karşı kendini korumak amacıyla depoladığı nişastayı aktif olarak şekerlere dönüştürmeye başlar. Bu, hücrelerin donmasını engelleyen doğal bir antifriz görevi görür. Aslında doğa, hasatınıza tatlılık katıp acılığını alarak onu adeta bir gurme lezzetine dönüştürüyor. Bu yüzden hafif donlardan korkmaya hiç gerek yok. Bazı bitkiler için bunlar adeta pastanın üzerindeki çilek gibidir. Yani Ağustos ayındaki boş bahçe yatakları sezonun sonu demek değil.
Aksine ikinci ve en özel perdesine bir davet. Gördüğünüz gibi donlar gelmeden önce ekim yapıp yeşillik ve sebzelerden ikinci bir hasat almak kesinlikle mümkün. Önemli olan zamanı kaçırmamak ve doğru bitkileri seçmek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bahçe işleri için ilham almışsınızdır. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni bahçe tüyolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Yaz sonunda ne ekmeyi planlıyorsunuz? Ya da belki sizin gizli bir sonbahar favoriniz mi var? Planlarınızı ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.